Bugün size dosyaları bir Android cihazdan Samsung Galaxy F05'e nasıl aktarabileceğinizi göstermek istiyorum. Başlamak için her iki cihazda da Play Store'u açın ve ücretsiz Code Send Anywhere uygulamasını indirin. Uygulama hazır olduğunda başlatın. Ardından her iki cihazda da aynı seçeneklere dokunarak kurulumu yapın. Öncelikle kabul ediyorum ve onaylıyorum. Sonra lütfen onaylayın, işlemi devam ettirin ve şimdi izin verin. Ancak bu pencerede yeni güncellemelerle ilgili olarak istediğiniz seçeneği seçin ve cihazınızın ekranında tıklayın. Ardından Android cihazda sol alt köşedeki gönder seçeneğine ve Samsung'da hemen yanında altta bulunan al seçeneğini seçin. Aynı şekilde Android cihazda da üstteki tüm kategorileri kullanarak göndermek istediğiniz birden fazla dosyayı seçin. Ben sadece örnek olması için birkaç tane seçeceğim. Ardından halka seçilenlerin yanında bulunan göndere dokunun. Tamam, anlaşıldı mı? İşte bir ipucu penceresi çıktı. Hangi bağlantı yolunu kullanmak istediğinize karar verin. Bu anahtarı girerek bağlanmak için anahtar gir bölümüne dokunun, tüm bu numaraları yazın ve al butonuna basın. QR kodunu taramak için kullanıcı kılavuzunun üzerindeki tarama simgesine dokunun. Kapatın ve ekleyin. Açılan pencerede kamera erişimine izin verin ve kamerayı koda doğrultun. Sonra bekleyin. Gördüğünüz gibi bundan sonra tüm dosyalarım başarıyla aktarıldı. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.